Özdeşleşmişti. Sosyal Demokrat belediyeciliğin çok güzel sonuçlarını alıyoruz İstanbul'da. Bu sonuçları en iyi yaşayan ilçelerimizden birisi de hiç şüphesiz Çatalca. Şimdi hepinizin yakından tanıdığı ve mutlaka çok sevdiği kıymetli Çatalca Belediye Başkanımız Sayın Erhan Güzel'i alkışlarınızla mikrofonumuza davet ediyorum. Sayın Başkan, buyurun.
Teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkan Yardımcılarım, Sayın İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilim, Sayın Avcılar Belediyesi Başkan Vekilim, İ B B'nin kıymetli daire başkanları, değerli müdürleri, siyasi parti ilçe başkanlarımız ve onların değerli temsilcileri, Muhtarlar Dernek Başkanım ve kıymetli muhtarlarımız, Kent Konseyi Başkanımız, ilçemizin tarım paydaşları, bölgemizin komşumuz, komşu ilçelerimiz, Silivri ve Büyükçekmece'mizin tarım paydaşları, kıymetli protokol, çok değerli üretmekten asla vazgeçmeyen çiftçilerimiz, kıymetli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün bundan yüz yıl öncesinde son durak olan Balkan Savaşları'nda son kale olan topraklar üzerindeyiz. Bugün Dağyenice mahallemizde buğday hasat şenliğinde sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Öncelikle tüm üreticilerimize bereketli, bol kazançlı bir hasat dönemi diliyorum. Buğday tanelerinin toprağın bağrından filizlenip soframıza ulaşana dek geçen süreci en iyi sizler biliyorsunuz. Çünkü bu topraklarda her ürün alın terinizle, emeğinizle hayat buluyor. Çatalca'nın bereketi sizin emeğinizdir. Ama biliyoruz ki çiftçilik kolay değil. Ekonomik zorluklar, artan girdi maliyetleri, mazot fiyatları, gübre ve yem fiyatlarındaki artış, plansız ithalat politikaları ve bunlar gibi sebepler çiftçimizin belini büküyor. Bir yandan üretecek, diğer yandan ayakta kalacak, borcunu ödeyecek, ailesini geçindirecek. İşte bu yüzden çiftçimizin yanında durmak, ona can suyu olmak sadece bir yerel yönetim hizmeti değil, bu toprağa ve bu ülkeye olan borcumuzdur. Buğdayı desteklemek, çiftçimizin alın terine sahip çıkmak, bu toprakların kadim geleneğini korumak ve geleceğini kurtarmaktır.
Çünkü bu topraklarda yüzyıllardır buğday varsa umut vardır, hayat vardır. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi milli ekonominin temeli tarımdır. Biz de bu anlayışı kendimize rehber edinmeye ve üreticimize sahip çıkmaya kararlıyız. Çatalca Belediyesi olarak Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüz aracılığıyla üretimi desteklemek için somut adımlar attık. Göreve gelir gelmez hayata geçirdiğimiz projemizde iki bin yirmi dört yılında yüz elli dört tanker iki bin yüz elli altı ton sıvı gübre desteğimizle altı yüz on altı dönüm arazide verimi arttırdık. Ve bu projemiz Marmara Belediyeler Birliği'nden ödüllendirildi. iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında doksan bir tanker sıvı gübresiyle üç yüz on sekiz dönüm yerde verimi arttırdık. Bu proje bizim için sadece bir ödül değil, üreticimize verdiğimiz Üreten Kent Çatalca vizyonumuzun bir nişanesidir. Ormanlı pirincimizin coğrafi işaret tescilini tamamladık. Artık sadece Çatalca'da değil, Türkiye'nin dört bir yanında markalaşan bir ürünümüz var. Markalaştırdığımız bu ürünü tüm Türkiye'ye tanıtmakla kalmayıp büyük emek veren çiftçimize somut desteklerde bulunuyoruz. Ve bu desteklerimizi bundan sonraki her yıl arttırarak devam edeceğiz. Çiftlikköy, Ormanlı ve Karacaköy'de çeltik eken kırk üç çiftçimize on bin iki yüz kırk kilogram tohum desteğiyle dört yüz on dönüm alana pirinç üretmek üzere çeltik tohumu desteği sağladık. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yürüttüğümüz destek programlarında binlerce çiftçimize fide, tohum, mazot, yem, sera ve ekipman desteklerinde bulunduk. Tüm bu desteklerle üreticimizin yanında dururken tarımsal kalkınmayı sadece üretimle sınırlamıyor, kır-, kırsal kalkınma, yerel değerlerin korunması ve kadın emeğinin güçlenmesi için önemli adımlar atıyoruz. Göreve talip olurken Üreten Kent Çatalca vizyonumuzda tarımsal projeler başlığında yedi vizyon proje sözü vermiştik. Görev süremizin ilk yılında bu projelerin dördünü ilçemize kazandırmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Kooperatif destekleri sağlayacağımızın sözünü vermiştik. Kadın üreticilerimizden temin ettiğimiz çiçeklerle Çatalca'mızı, İstanbul'umuzu güzelleştiriyor, parklarımızı, bahçelerimizi ve yeşil alanlarımızı kadın emeğinin izleriyle renklendiriyoruz.
Kadınların üretime kooperatifleşme sürecinden dahil olmasını sağlayacağımızın sözünü vermiştik. Kadınlar üretecek, Çatalca kazanacak diye ilçemizde Hanımeli Kadın Kooperatifimizi kurduk. Hayata geçirdiğimiz Hanımeli Kadın Kooperatifi sayesinde Çatalcalı kadın, kadınlarımız el emeğiyle ürettikleri ürünlerin satışını yaparak aile ekonomilerine katkı sağlıyor. Aynı zamanda sosyalleşme imkanı da buluyorlar. Seçimlerden önce mahalle ziyaretlerimizde kadınlarımızla yaptığımız buluşmalarda temellerini attığımız bu kooperatif onların alın terinden ve emeğinden ilham alarak şekillendi. Kadınların üretimdeki yerini güçlendirmek, ilçemizin ekonomik ve sosyal hayatını zenginleştirmek en önemli hedeflerimizden biridir. Atalık Tohum Takas Projesi'ni yeniden başlattık. iki bin on sekiz yılında birincisini düzenlediğimiz bu anlamlı projenin ikincisini gerçekleştirmek, ikincisini düzenlemek yine bize nasip oldu. Atalık tohumlarımızı korumak, yaygınlaştırmak ve gelecek kuşaklara aktarmak için çıktığımız bu yolda toprağımızın hafızasını, biyolojik çeşitliliğini ve bereketini koruyoruz. Her yıl büyüyerek ve gelişerek devam etmesini planladığımız bu proje, Üreten Kent Çatalca vizyonumuzun en somut örneklerinden bir tanesidir. Çiftçimiz üretirken yalnız kalmasın diye uzun yıllardır özlemle beklenen bir projeyi temelini attık. Çatalca Belediyesi Ziraat Odası ve Yetiştiriciler Birlikleri Hizmet Binası'nı inşa ederek üreticilerimizi, kooperatiflerimizi ve birliklerimizi aynı bina, aynı çatı altında bir araya getiriyoruz. Çünkü biliyoruz ki birlikte güçlenecek, birlikte üretecek ve birlikte büyüyeceğiz. İstanbul'un kurban kesim merkezi Çatalca vizyonumuzu kararlılıkla uygulamaya devam ediyoruz. Kestanelik mahallemizdeki mezbahanın geçtiğimiz dönem tadilatını gerçekleştirip modern ekipman desteklerimizi sağlayarak bu alanda hijyenik ve güvenilir standartları üst seviyeye çıkartılması sağlanmıştı. Yakın zamanda başlatacağımız mera ıslahı, üretim desteklemeleri ve yem desteklemeleriyle de üreticimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Ancak bu projeler yaptık bitti anlayışıyla ele almayacağız. Her yıl daha da geliştirerek, destekleri daha da arttırarak sürdüreceğiz. Çatalca'yı sadece üreten değil, ürettiğini markalaştıran, katma değerli hale getiren bir ilçe yapmak en büyük amacımız.
Üreten Kent Çatalca vizyonumuzla hedefimiz nettir. Kadın üreticilerden çiftçilerimize, hayvancılıkla uğraşan yetiştiricilerimizden tüm üreticilerimize kadar herkesin emeğine değer katmak, ilçemizi İstanbul'un üretim üssü haline getirmek, ürünlerimize marka değeri kazandırmak ve Çatalca'mızın bereketli topraklarının bereketini arttırmaktır. Değerli hemşerilerim, bizim belediye başkanlığı vizyonumuz altyapı ve üst yapı hizmeti yaparken aynı zamanda sosyal belediyecilik anlayışıyla hareket etmek, bir kentin çocuklarına halk süt dağıtmak, çocuklar için kreşler açmak, gençlerine burs ve yurt desteği sunmak, sıfır dört yaş arası çocuğu olan annelere ücretsiz ulaşım imkanı vermek, emeklilerimize pazar desteği sağlayarak ve dar gelirli vatandaşlar için kent lokantaları açmak da sosyal belediyeciliğimizin asli görevlerinden bir tanesidir. Bizim vizyonumuzun temelinde yol arkadaşı olmaktan onur ve gurur duyduğumuz Sayın Ekrem İmamoğlu'nun sosyal belediyecilik, halkçı projeler anlayışı vardır. İstanbul'un siz emektar, toprağa alın terini döken çiftçisini iki bin on dokuz yılından bu yana her yıl artarak sürdürdüğü desteklerle adeta ayağa kaldıran, iki bin on dokuz yılından bu yana on altı milyon İstanbulluya, bu şehrin çocuklarına, gençlerine, kadınlarına, çiftçisine, emeklilerine ve yaşlılarına, yani her kesimden insanına umut olan Sayın Ekrem İmamoğlu bugün artık seksen altı milyonun umudu ve Türkiye'nin, tüm Türkiye'nin umudu haline gelmiştir. Buradan kendisine, buradan kendisine haksız, hukuksuz şekilde tutsak edildiği Silivri zindanına dayanışma duygularımı göndermek istiyorum. Onunla birlikte tutsak edilen belediye başkanlarımıza, yol arkadaşlarımıza ve tüm bürokratlarımıza Çatalca'dan kucak dolusu selamlarımızı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Bilinsin ki adalet arayışımızdan da, üreticimizin hakkını savunmaktan da asla vazgeçmeyeceğiz. Kıymetli konuklar, verimli tarım arazileriyle İstanbul'un hemen yanı başında bulunan Çatalca'mız, İstanbul'un sebze ve meyve haline sadece otuz dakikalık mesafe, mesafede olması sayesinde çiftçimizin ürettiği taze ve sağlıklı ürünleri hızlıca kente ulaştırabiliyor.
Güvenli ve temiz gıdayı kısa sürede İstanbulluların sofralarına ulaştıran emek, emektar çiftçilerimizin emeği ve alın teri üreten kent vizyonumuzun en önemli paydaşlarıdır. Çatalca'da hayata geçirdiğimiz tarımsal politikalarla İstanbul'a güvenli, sağlıklı ve sürdürülebilir gıda temin etmeyi, aynı zamanda toprağımıza, çiftçimize ve geleceğimize sahip çıkmayı hedefliyoruz. Çatalca İstanbul'u besleyecek anlayışıyla attığımız bu adımlar yerelden başlayarak ülke genelinde yeni bir kalkınma ve üretim modeli inşa etmenin ilk basamağıdır. Ekrem Başkanımızın tarımda olduğu gibi sosyal belediyeciliğin tüm alanlarında ortaya koyduğu vizyonun çok yakın bir gelecekte tüm Türkiye'de uygulanacağına yürekten inanıyoruz. Bu vizyonu Çatalca'da yerelden başlayarak büyütmek ve yaygınlaştırmak en önemli sorumluluğumuzdur. Bizler de bu anlayışla Çatalca'yı tarımda öncü, üretimde örnek bir kent yapma kararlılığımızdan asla geri adım atmayacağız. Çatalca üretecek, İstanbul beslenecek. Çünkü biliyoruz ki üretime hizmet etmek, geleceğe hizmet etmektir. Hepinize bereketli bir hasat dönemi diliyor. Emeğinizin karşılığını kat kat almanızı temenni ediyorum. Sevgi ve saygılarımla. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz Çatalca Belediye Başkanımıza. Efendim, İstanbul genelinde İstanbul'umuz için en uygun tohum hangisidir diyerek deneme ekimleri yapıyoruz. Buğday konusunda da diğer konularda da bugün hasat edeceğimiz çiftçimiz Sayın Numan Balcı'ya bir teşekkür etmek istedik. Tarlasını bugün bize açtı ve deneme ekimlerimiz onun sayesinde bugün hasata dönüştü, ürüne dönüştü ve buğdaya dönüşecek sonrasında. Bütün bu çalışmaları yol arkadaşı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun vizyonuyla devam ettiren Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Nuri Aslan Bey şimdi bizlere hitap edecek. Lütfen alkışlarınızı arz ediyorum.
Değerli katılımcılar, kıymetli çiftçilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Aramızda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Genel Sekreter Yardımcısı, daire başkanları var, basın mensupları var, İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclis üyeleri var, ilçe meclis üyelerimiz var, muhtarlarımız var, oda başkanlarımız var, meslek örgütlerimiz var, ilçe başkanlarımız var.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. Biraz önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i havaalanında karşıladık. İlçe başkanlarımızla, il başkanımızla birlikte. Normalde kendisi de bugün bu programa katılacaktı. Ama bildiğiniz üzere Türkiye'de önemli gelişmeler yaşanıyor. Maalesef e, dün de Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar Beyefendi e, gözaltına alınmıştı. Tutuklama kararı verdi Hakim Bey ve bugün Genel Başkanımız e, Silivri'deki e, Büyükşehir Belediye Başkanlarımızla, ilçe belediye başkanlarımızla, bürokratlarımızla, çalışma arkadaşlarımızla buluşacak, onları ziyaret edecek. Bugün deneme ekimini gerçekleştirdiğimiz buğdayların hasatı için buradayız. Bir aradayız. Normalde geçen sene de biz bu programı yaptık Silivri'de. E, Silivri Belediye Başkanımız Bora Balcıoğlu Bey ve Çatalca Belediye Başkanımız e, Erhan Güzel Beyefendi katılmışlardı ve başka belediye başkanlarımız, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız, il başkanımız, ilçe başkanlarımız vardı. Bu dönemde, bu yılda burada Çatalca'da bunu gerçekleştiriyoruz. Normalde ilk buğday hasatımız değil bu. Bu Türkiye'de verimli toprakların verimli ürün alması için Büyükşehir Belediyesi'nin e, çalışmalarıyla ilçe belediyelerinin çalışmaları ve e, ziraat odalarının birlikte çalışmasıyla oluşturulan bir ortak akıl neticesinde hangi bölgede, hangi iklimde daha verimli e, ürün alınabilir, çiftçimiz daha çok kazanabilir diye e, düşünülüyor ve onun uygulamaları yapılıyor. E, dolayısıyla buğday hasat programı ilk değil ama geliştirilmiş verimli e, ürün için ilk denemenin hasatı bu. Gönül isterdi ki bu vizyonun sahibi, e, bu düşüncenin sahibi olan e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu da yanımızda olsaydı. Bugün kendisi olmayan kanıtlarla, mesnetsiz iddialarla Silivri zindanlarında tutuluyor. Ama dün kendisini ziyaret ettim, konuştum. Her birinize selamları var. Güzel günler yakındır diyor. Dimdik ayakta, sağlığı yerinde. Dedim Çatalca'ya gideceğiz yarın. Hasat programına katılacağım. Buğday hasat programına. Ee, ilk konuştuğumuzda İstanbul'da tarım mı olur? İstanbul'un çeperinde tarım mı olur? İstanbul'un toprakları İstanbulluyu doyurur mu diye düşünüyorlardı ve herkes sizinle e, televizyonlarda, sosyal medyalar, sosyal medyada eleştiriler yapıyordu sizin için ve siz diyordunuz ki biz yılmayacağız, durmayacağız ve başaracağız. Pendik'ten Şile'ye, Beykoz'dan Silivri'ye, Silivri'den Çatalca'ya E, her noktada hiç durmadan ilerledik. Bugün de geldiğimiz nokta bu. Buğdayı ekiyoruz verimli tarlaya ama verimli toprakta daha verimli buğday hangisidir diye e, çalışıyoruz. Pirinç ekiyoruz, çeltik yapıyoruz. Bunlar hep e, iki bin on dokuzdan sonra başlayan süreçler. E, Doğan Subaşı Bey burada aramızda, grup başkan vekilimiz. O dönem birlikte çalışıyorduk. Tarım deyince ülkede ya işte hayvanları yurt dışından getiriyoruz. Ukrayna'dan e, buğday alıyoruz. Oradan saman alıyoruz Bulgaristan'dan diye düşünüyorduk. Ama gördüğümüz gibi ülkemizin dört bir tarafındaki ülkeler birbiriyle savaş halinde ve bu süreçte üretmenin ne kadar kıymetli ve önemli olduğunu İstanbul'da göstererek ve çevre illerimize örnek olduk. Sonra da e, sayın bakanlarımız kendileri bundan örnek alarak buradaki uygulamalara benzer uygulamalarla Türkiye'deki tarımı gerçekleştirmeye ve kalkındırmaya çalışıyorlar. Biz üreten Türkiye'den yanayız. Kim dün, bugün, yarın Çatalca'ya hizmet etmişse, kim dün, bugün, yarın İstanbul Büyükşehir'ine hizmet etmişse, kim dün, bugün, yarın Türkiye'ye hizmet edecekse ve etmişse, biz onların önünde saygıyla eğilmesini de bilenleriz. İşte bu vizyonla, Ekrem İmamoğlu'nun vizyonuyla, dün Ekrem İmamoğlu nasıl çiftçilerin yanındaysa, bugün de onun bıraktığı yoldan ilerlemeye ve çiftçilerin yanında olmaya ve o vizyonu sürdürmeye devam ediyoruz. Kıymetli dostlar, bir memleket ancak üreticisi güçlüyse güçlüdür. Üretmeyen memleketler, ekonomisi güçlü olmayan memleketler başka ülkelere bağımlıdırlar. Sizler toprağı besleyen, topraktan beslenen, hiç durmadan çalışan emekçilerimizsiniz. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi sizler hepimizin babası, hepimizin efendisiniz, efendisisiniz. Çiftçi milletin efendisidir ve biz o yoldan gitmeye devam edeceğiz. Üretenin emrindeyiz, üretenin yanındayız. Bizim çiftçimiz çalışkandır. Ülkemizin toprağı bereketlidir. Bugün zor durumdaysak bunun tek sebebi uzun zamandır uygulanan yanlış ekonomik politikalar ve yanlış tarım politikalarıdır. Ne yazık ki yüksek maliyetler üretimi zorluyor. Ne yazık ki toprağını terk, terk etmek zorunda kalan çiftçilerimiz var, üreticilerimiz var. İnsanın onca emek ettiği, Yaşamı yeşerttiği toprağını terk etmesi kolay değil, biliyoruz. Ben de çocukken e, annemle beraber tarlaya giderdik. O zaman orakla ekim biçme vardı. E, keşik yapılırdı oralarda. Oradan bugüne geldik. Bu topraklarla beslendik, bu topraklarla büyüdük. Dolayısıyla toprağımıza sahip çıkmak, üretmek, ekmek ve biçmek durumundayız. İşte tüm bu sebepler Ekrem İmamoğlu Bey'in çizdiği vizyon, onun çalışma arkadaşlarının belirlediği yolla beraber çiftçilerimizin girdi maliyetlerini düşürecek destek programlarını hızlıca uygulamaya aldık. Bununla ilgili e, ilgili daire başkanımız Ahmet Atalık Bey sürekli çalışıyor genel sekreter yardımcımızla beraber. İlk olarak iki bin yirmi yılında yazlık sebze fidesi üretimi yapan çiftçilerimize fide desteği verdik. Hiç unutmuyorum, Büyükşehir Belediyesi'nde ilk konuşmalardan birini ben yapacaktım ve Erhan Güzel'i buldum. Dedim ki sen Çatalca'da yaşıyorsun, orayı biliyorsun. Ben geleli çok uzun zaman oldu köyden. Dolayısıyla unutmuş olabilirim. Bu konuşma metnini beraber yazalım dedim. Yaklaşık iki buçuk saat çalışmıştık ve ilk konuşma metnini birlikte oluşturmuştuk ve ben Büyükşehir Belediye Meclisi'nde onu ifade etmiştim. Çiftçinin yanında olduğumuzu, tarımdan yana olduğumuzu, üretimden yana olduğumuz konuşmasını yapmıştım. Sonraki yıllarda da e, bu bahsettiğimiz destekleri büyüttük, çoğalttık. Kışlık fide desteğinden tohum desteğine, gübreden mazota, sulama suyundan ekipman desteğine, hayvan yemi, arı yemi, hatta balıkçılık desteğine kadar her alanda üreticimizin yanında olduk. Biraz önce de Çatalca Belediye Başkanımız çok teknik detaylara girerek çok daha teferruatlı bunu anlattı. Tabii o konuya benden daha hakim. Netice itibariyle bir çiftçi ve çiftçi çocuğu. Aynı zamanda tarımda yeni, yenilikçi ürünlerin ve yerli tohumların tanıtımı için çok uğraştık ve çalışmaya devam ediyoruz. Sadece Ekrem İmamoğlu Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu zaman değil, işte e, Beylikdüzü'nde beraber meclis üyeliği yaptığımız Mesut Bey, İlyas Bey var, Figen Hanım var. Biz ata tohumu diye Beylikdüzü'nde iki bin on dörtten itibaren çalışmaya başlamıştık. Dolayısıyla hani diyor ya İmamoğlu varsa çözüm var. İmamoğlu daha gelmeden çözüm üretmeye başlayan bir kişi olduğu için, yarına hazırlandığı için yarın hep aydınlık. Ben hiçbir zaman yarın sabahtan korkmadım. Korkmayacağım da. İstanbul'un İklim ve toprak koşullarına uyumlu, hastalıklara dayanıklı, verimli çeşitleri çiftçilerimizle birlikte belirledik. Onlarla beraber ortak akıl masaları kuruyoruz. Ziraat odalarıyla beraber çalışıyoruz. Bu çeşitli destekleri, onların önerdiği destekleri kapsama aldık. Çiftçilerimize ulaştırdık. iki bin yirmi dört yılında ekmeklik buğday, yemlik arpa ve yulaf tohumu destekleri sağladık. Toplamda biraz önce arkadaşlarımız söyledi ama iki bin üç yüz seksen iki çiftçimize, bu çok önemli. İstanbul gibi e, sanayisi gelişmiş bir şehirde şu an iki bin üç yüz seksen iki çiftçimize bin dokuz yüz doksan ton tohum dağıttık. Bu yaşlık, kışlık sebze değil, sadece tohum. Buğday, arpa, yulaf ya da diğerleri. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş üretim sezonunda iki yüz otuz iki dekar alanda on yedi çeşit buğday, yüz otuz dekar alanda dokuz çeşit arpa, otuz, otuzar dekar alanda da yulaf ve e, tritikale denemeleri gerçekleştik, gerçekleştirdik. Yani şu an sadece buğdayda, bu verimli toprakta hangi buğday daha verimli olur diye yirmi altı çeşit buğdayı bu topraklarda deniyoruz. Amaç en verimli buğday tohumunu belirlemek, en verimli toprağı belirlemek ve o toprakta üreten çiftçinin ekonomik ve sosyal olarak Hollanda'daki, Almanya'daki çiftçi seviyesine ulaşmasını sağlamak. Ayrıca Çatalca Belediye Başkanımız Erhan Güzel de göreve geldiği günden itibaren çiftçilerimizle birlikte durmadan çalışıyor, üretiyor. Sürekli iletişim halindeyiz. Bugün de burada hep birlikte emeklerimizin meyvesini topluyoruz. Kıymetli çiftçilerimiz, sizlerin emeği, bizim desteğimizle İstanbul'da tarım yeniden yeşerecek. Bugünden daha ileriye gideceğiz. Bir dahaki sene daha pozitif şeyleri konuşacağız. iki bin yirmi yedide de daha güzel şeyler anlatacağız. iki bin yirmi sekizde Çatalca'daki çiftçiler, Silivri'deki çiftçiler Sivas'a, Kahramanmaraş'a, Urfa'ya gidip uygulamalarını, nasıl verim aldıklarını, başarılarını ve ekonomik olarak nasıl geliştiklerini anlatacaklar. Toprağımızın bereketi korunacak ve Ekrem Başkanımızın dediği gibi insanlarımız üretecek, diğer insanlarımız sağlıklı beslenecek, çocuklarımız da gençlerimiz de geleceğe umutla bakacağız. Emeğiniz emanetimizdir. Nasıl Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın emaneti Üstümüzde ise sizin emeğinizin emaneti de Çatalca Belediye Başkanım'da, Silivri Belediye Başkanım'da, Şile Belediye Başkanım'da, Beykoz Belediye Başkanım'da, Pendik Belediye Başkanımızda yetmemiş sanki denizin üstünde ekim yapacak, tohum üretecek gibi biliyorsunuz Serhat işi de var ve Avcılar Belediye Başkan Vekilimiz de sağ olsun bugün bizimle beraber, il başkan yardımcılarımızla beraber hayırlı bereketli olsun bu hasat dönemi diyorum. İnşallah bu yokluktan ve yoksulluktan kurtulacağız. Bunun tek yolu var. Üreterek, çalışarak, alın teri akıtarak yapacağız bunu. Hiçbir gün hanelerimize haram lokma girmedi. Bizim her şeyimiz alın teriyle oldu. Cenab-ı Allah şeytanın şerrinden, iftiracının şerrinden, kötünün şerrinden hepimizi korusun. Allah hepimizin yardımcısı olsun.